Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in mealini, manasını okuyabilir miyiz? Kur'an-ı Kerim'in Türkçesini okuyabilir miyiz? Kur'an-ı Kerim'in mealini okumak hatim sayılır mı? Ya da manasını okumak sakıncalı mı? Sakıncaları varsa nasıl bu sakıncalardır? Bunlar hakkında kısaca bir sohbet yapmak istiyorum. Öncelikle şunu ifade edelim. Kur'an-ı Kerim hayat kitabıdır. Hayatımızda yaşanması için bizlere gönderilmiş olan bir kitaptır. Manasını bilmediğimiz, anlamadığımız, idrak etmediğimiz bir kitabı nasıl yaşayacağız değerli kardeşlerim? Hayatımızda nasıl uygulayacağız? Ondan dolayı Kur'an-ı Kerim'in manasını tabi okuyacağız. Kur'an-ı Kerim'in manası okumak tabi faziletlidir, çok büyük sevaptır. Yalnız Kur'an-ı Kerim'in manasını okurken, mealini okurken bazı hususlara dikkat etmemiz gerekir. Bu hususlardan bazıları şunlardır. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor Ali İmran suresinin ilk ayetlerinde. O Kur'an'ın içerisinde bir kısım ayetler muhkemdir ve bunlar Kur'an-ı Kerim'in anasını oluşturur. Yani Kur'an-ı Kerim'in içerisinde en fazla bulunan ayetler herkes tarafından anlaşılabilecek olan ayetlerdir. Yani Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuz zaman herkes anlayabilir değerli kardeşlerim. Ayet-i Kerime devam ediyor. Diyor ki bir kısım ayetler de vardır ki onlar müteşabihtir. Yani ayetlerin manası ya biraz gizli tutulmuştur ya da bazı ayetler, kelimeler birkaç tane manaya gelebilir. Farklı manalara gelebilir. Bunları öğrenmek için, bunları anlayabilmek için o ayetin nüzul sebebini bilmek gerekebilir. O ayet hakkında bilgi sahibi olmak gerekebilir. İşte bundan dolayı değerli kardeşlerim bu hususu Kur'an-ı Kerim'in manasını okurken aklımızdan çıkartmamamız gerekir. Yani bazı ayetleri anlamayabiliriz. Onları anlamak için ne yapacağız değerli kardeşlerim? Ya ilmine güvendiğimiz bir hocadan ya da güvenilir bir tefsir kitabından o ayetleri açıklamasını okumamız gerekir değerli kardeşlerim. İkinci husus, değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in manasını okurken bizim en fazla tavsiye ettiğimiz hususlardan bir tanesi yalın bir meal okumamaya çalışın. Mümkün olduğu kadar Allahü Teala bu Kur'an-ı Kerim'i bize yaşanması için göndermiştir. Kurtuluşumuz buna bağlıdır. Cennete girmemiz bu Kur'an'a bağlıdır. Bu Kur'an'ı anlamaya bağlıdır değerli kardeşlerim.
Ondan dolayı mümkün olduğu kadar güvenilir bir tefsir kitabı okumaya çalışın. Yani Kur'an-ı Kerim'i açıklamalı olan bir kitaptan, bir tefsirden okumaya çalışın değerli kardeşlerim. Bu tefsir kitaplarını sizlere en fazla Diyanet'in kitaplarını tavsiye ediyoruz. Diyanet'in son yıllarda bu hususta çok güzel çalışmaları var. Tafsilatlı olan tefsirleri de var. Yalın tutulmuş olan tefsirleri de var değerli kardeşlerim. Hatta hiç de zamanınız yoksa bu şekilde tefsir okumaya açıklamalı Kur'an meali var. Yine Diyanetimizin değerli kardeşlerim. Açıklamalı Kur'an mealini okuyabilirsiniz değerli kardeşlerim. Yalnız açıklamalı Kur'an-ı Kerim mealini okurken yine bazı ayetleri anlamayabilirsiniz. Onları değerli kardeşlerim ne yapacaksınız? Ya bir tefsir kitabına bakacaksınız ya da ilmine güvendiğiniz herhangi bir hocadan yardım alacaksınız değerli kardeşlerim. Bu hususlara dikkat etmeliyiz değerli kardeşlerim. Bundan sonra dikkat edeceğimiz herhangi bir şey, mesela Kur'an-ı Kerim Türkçesinden okunmaz. Yani Yasin vel Kur'anil Hakim diyerek bu ayetler Latin harflerinden okunmaz. Sebebi şudur. Sebebi değerli kardeşlerim, Arapçada bazı harfler vardır ki bunların karşılıkları Türkçe'de yoktur. Latin harflerinde yoktur. Örneğin Türkçe'de sadece bir tane H harfi vardır. Ama Arapçada 3 tane H harfi vardır. H, H, H. Bu harfler vardır. Şimdi bu harfleri Türkçe'de neyle ifade edeceksiniz değerli kardeşlerim? Edemezsiniz. Türkçe'de sadece bir tane S harfi vardır. Arapçada ama 3 tane S harfi vardır. Bir tane peltek S. Ondan sonra keskin sin. Bunun yanında bir tane de kalın sad harfi vardır. Pekala bunları Türkçe'de nasıl ifade edeceksiniz? Bunun gibi değerli kardeşlerim, mesela Arapçada bir ayn harfi vardır. Bunun Türkçe'de karşılığı yoktur. Arapçada değerli kardeşlerim Z harfi vardır. Bunun karşılığı değerli kardeşlerim Türkçe'de mesela V, Z ve Z. Arapçada 3 tane Z harfi var, Z harfi var. Türkçe'de sadece bir tane Z harfi var. Bunları nasıl karşılığını bulacağız? Bulamayız. Ondan dolayı mana okumak apayrı bir şey. Manasını okuyun, manasını araştırın. Hatta farklı kaynaklardan okuyun. Tek bir mana anlatan kitaplardan okumayın. Birkaç tane farklı manasını anlatan kitaplardan okuyun ama güvenilir olsun. En fazla tavsiye edebileceğimiz kaynak Diyanet'in ve Diyanet Vakfı'nın kitaplarıdır değerli kardeşlerim. Bunları size tavsiye edebiliriz.
Ama değerli kardeşlerim, ne yapmıyoruz? Latin harfleriyle Kur'an-ı Kerim'i Yasin vel Kur'anil Hakim diye asla ve asla okumuyoruz. Sevap yerine günah kazanabiliriz. Sebebi de nedir? Mana değişebilir. Örnek veriyoruz. Arapçada halaka kelimesi vardır. Bu yaratmak manasına gelir. Bir de bu halakayı eğer siz h harfiyle değil de h harfiyle okuyacak olursanız halaga o zaman tıraş etti manasına gelir değerli kardeşlerim. Ne oldu? Mana apayrı bir mecraya taşındı. Yani hiç de alakası olmayan bir mecraya taşındı değerli kardeşlerim. Ondan dolayı değerli kardeşlerim ne yapıyoruz? Kur'an-ı Kerim'i mümkün olduğu kadar öğrenmeye çalışıyoruz. Kur'an-ı Kerim öğrenmek bir Müslümanın en büyük vazifelerinden bir tanesidir. Arapçasından öğrenin ama illa öğrenemiyorsanız o zaman Latin harflerinden değil, bazı sureleri öğrenirken değerli kardeşlerim kulaktan öğrenmeye çalışın. Şimdi imkanlar fazla. İnternetten açın herhangi bir güvendiğiniz hocayı, onun okuyuşuna göre okumaya çalışın. Fil suresini, ondan sonra Kevser suresini, İhlas suresini, Fatiha suresini Latin harflerinden değil de nasıl öğreniyoruz değerli kardeşlerim? Herhangi bir hocamızın okuyuşundan öğrenmeye çalışıyoruz. Bunlara dikkat edelim. Bazı hocaların dediği gibi bazen hocalar diyorlar ki son devrin Diyanet'in hocaları olsun, bazı alimler olsun, sizin Kur'an-ı Kerim'in manasını okumanızı istemiyorlar. Ne münasebet. Asıl biz gece gündüz insanlara Kur'an-ı Kerim'in manasını anlatmaya çalışıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in manası olmadıktan sonra Kur'an-ı Kerim niye indirilsin değerli kardeşlerim? Allahü Teala biz onu idrak edesiniz diye, anlayasınız diye indirdik buyuruyor. Yaşayasınız diye indirdik buyuruyor değerli kardeşlerim. Hatta biz o Kur'an-ı Kerim'i ölülere indirmedik, bilakis ibret alınsın diye yaşayanlara indirdik buyuruyor değerli kardeşlerim. Manasını bilmeden bunlar nasıl gerçekleşecek? Öyleyse Kur'an-ı Kerim hakkında kafa yoruyoruz, araştırıyoruz, öğreniyoruz, manasını okuyoruz ama en fazla tavsiye edeceğimiz, birinci tavsiye edeceğimiz nedir? Tefsirini okumaya çalışıyoruz değerli kardeşlerim. Allahü Teala inşallah Kur'an-ı Kerim ile iç içe yaşanmış bir hayat hepimize nasip eylesin. Anlamayı, dinlemeyi ve mucibince amel etmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun.